Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ettik arkadaşlar. Alın kabul edin, olur mu? Şimdi aklımızdaki kişinin önce bir bakalım güncelinde enerjileri ne durumda, nelerle ilgileniyor bir onlara bir bakalım. Nasıl bir enerji içerisindeymiş. Daha sonra da sizinle ilgili enerjileri ne doğrultuya yönlenmiş bir onu okuyalım arkadaşlar, olur mu? Hadi bakalım. Aklımızdaki kişinin, evet arkadaşlar, bu aralarda fazlaca çıkıyor kök çakra. Aklımızdaki kişinin şu an hayatı devam edebilmekle alakalı maddesel bazı ihtiyaçlarından bahsediyor. Ayrıca bir de sanki çok bu döngü içerisinde nasıl yaşayabilirim, devam edebilirim, bazı şeylerim eksik gibi bir durum içerisinde bir yere de sanki yolculuk yapmak istiyor arkadaşlar bu konuyla ilgili. Evet, sanki bir hile enerjisi içerisindeymiş aklınızdaki kişi. Şimdi diyor ki evet, güç meleğiyle. Diyor ki arkadaşlar aklınızdaki kişi, evet benim hayatımı devam ettirebilmekte somut şeylerde diyor arkadaşlar. Daha çok maddesel, evet bu konularla alakalı bir sıkıntım var diyor. Bu konuyla ilgili sanki bir yerlerden, birilerinden destek almak için bir harekete geçecek. Evet, ama bu konuyla alakalı da sanki biraz böyle hilelik gibi bir durumlar içerisine girecekmiş. Çünkü diyor ki evet güçsüz hissediyormuş kendini şu an. Gücünü toplaması lazımmış arkadaşlar. Bakın aynı zamanda da kendine güvenle alakalı bir çakra daha çıktı. Diyor ki evet şu an içinde bulunduğu durumda aklınızdaki kişi hem madden bir yoksunluk çekiyor. Aynı zamanda da sanki böyle çok nasıl söyleyeyim, çok köklenememiş hayatın içerisinde. Oradan dolayı da bir rahatsız. Sanki biraz moral bozukluğu, biraz psikolojik destek ihtiyacı var gibi. Bu konulardan da uzaklaşmak istiyor ama sanki dediğim gibi bir gücünü toplama yarışına girecek. Bu durumla alakalı sanki birinden destek isteyeceği, hatta bu konuyla alakalı ufak tefek sanki böyle hile dediğimiz ufak tefek yalanlara başvuracağı bir gündemin içerisinde, çünkü gücümü toplamam lazım diyor. Şu an çok güvensiz arkadaşlar. Üçüncü çakra bize güven duygusunu anlatıyordu. Bu durumdan dolayı kendine şu an güveni yokmuş arkadaşlar ve kendini Güçsüz hissediyormuş. Bu durumu toparlamak istiyormuş arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin şu an gündem enerjisi böyle. Devam edelim. Evet arkadaşlar, demiştik ya kök çakrada bir sorun var diye. Evet, bu durumu iyileştirmeye çalışıyor aslında. Hem maddesel hem de sanki hayata bakışı daha böyle yaşama dönük olması konusunda kafasında böyle bir şeyleri netleştirmeye çalışıyormuş. Ve yalnızlık. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle, bu durumlardan dolayı aklınızdaki kişi mevcut yerinden hareket edip farklı bir kutuba gitmiş olabilir arkadaşlar. Ya da şimdi bakacağız kendi gündem enerjisi, bu durumunuza göre alın. Belki de yaptığı bir yolculuktan dolayı belki ayrılma enerjisi gibi orada bir yalnızlık hissediyormuş aklınızdaki kişi şu an. Evet, aldatma ve kıskançlık, altına da zaten bir hilekarlık kartı çıkmıştı arkadaşlar. Şimdi gündeminde kıskandığı bir enerji var aklınızdaki kişinin. Yani kökleşememekten kaynaklı belki de kişi ilişkiyi yarım bırakıp arkasını dönüp gitmiştir. Ama gelinen noktada bir kıskançlık çalıştırıyor şu an ve evet, bundan dolayı bazı sanki ufak tefek planlar yapacak, gelme enerjisiyle alakalı olabilir. Ya da arkadaşlar aklınızdaki kişi eğer bu sizseniz tabii ileriye gelen kartlarda bakacağız. Aranızda bir kıskançlık enerjisi çalıştıysa bu kişi siz olabilirsiniz. Evet, şimdi gücünü toplayacaktı. Güç meleği sabrediyor arkadaşlar. Evet, bir sabır enerjisi çalıştırıyormuş. Zaten kolektifte bu ara aklınızdaki kişilerde hep bir sabır enerjileri var. Çünkü şöyle sanki gidişleri bahane edip gitmiş arkadaşlar. Aslında bu enerjilerde ilişkinin kopması ya da şöyle düşünün lütfen, sekteye uğraması sanki bahanelere sığmış gibi, sığdırılmış gibi. Bunu da kişiler tabii anlıyorlar. Ondan dolayı sanki bu durumu düzeltebilmek adına, gücünü toplayabilmek adına bir sabır enerjisi çalıştırıyor gibi geliyor bana. Evet, kendine güveni yoktu arkadaşlar. Bakın dengesizleştim diyor. Bakın denge kartı. Şimdi Yay burcu da olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz olmayabilir. Çoğunlukta olabilir. Yani diyor ki ben güvenimi kaybettim. İçinde bulunduğu durum aklınızdaki kişinin o kadar güvensiz ki bakın kendine, ben dengemi bulamıyorum diyor arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi neden bile tam olarak neden bu duruma evrildiğini bile farkında değil. Tamamen kök çakrasındaki yaşamsal hayatı devam ettirebilme konusundaki eksikliklerinden kaynaklı olarak bu durumda aklınızdaki kişi aslında ve bazı şeyleri söylediğim gibi Bir çok geçerli bir sebebi olmadan belki ilişkiyi size yansıtmış olabilir arkadaşlar. Aslında konu tamamen kişinin kökleşmesiyle alakalı sıkıntılarından kaynaklaşmış arkadaşlar. Şimdi ne diyoruz? Devam edelim. Evet, çabasızlık. Diyor ki şu anki enerjiler içerisinde bakın çabasız. Yani aslında bir şelale var. Evet, akıp duruyor ama ben bunun önünde çabasızım diyor. Sadece bakın dua edebiliyorum. Neden? Dedik ya arkadaşlar, kök hücrede, köklerde, kökleşmede hem hayatın madde tarafında bir sıkıntı yaşıyordu. Ondan dolayı bazı konularda kendini bu döngü içerisinde evet düşünüyor, bir şeyler yapmam lazım ama yapamıyor. Sadece düşünüyor arkadaşlar. Onun için bir çaba da sarf edemiyor. Neydi? Bir yalnızlık, bir yolculuktan sonra, yani ilişkiden gitmekten sonra düşünün. Veya verdiği yanlış kararlardan dolayı bir yanlışlık hissediyordu. Yalnızlık hissediyordu biliyorsunuz. Şimdi de dua ediyormuş arkadaşlar. Evet, bu döngünün değişmesi için dua ediyormuş. İlkbahar arkadaşlar, yeniden doğum. Bakın diyor ki bir hile kartı vermişti biliyorsunuz. Kıskançlık enerjileri vardı. Eğer siz kıskandıysanız bu durumla alakalı veya o sizi kıskandıysa alakalı, bunlar ortalamada sizi tekrar bir araya getirecek, yeniden doğumu verdi. Şimdi biz aklımızdaki kişinin daha çok kendi enerjilerini açıyoruz ya arkadaşlar. Aslında kart direkt sizi okutuyor. Şimdi bu konuda da benim söyleyebileceğim bir şey yok ama yine de size olan enerjilerine baktığımız zaman bu kısım net olarak daha iyi siz misiniz diye anlatacağız. Şimdi neydi? Evet, vizyon arayışı. Sabrediyordu ya arkadaşlar gücünü toplamak için. Bakın diyor ki yeni bir vizyon arayışı içerisine girmiş, çölde hissediyormuş kendini ve buradan çıkmam için diyor arkadaşlar. Bakın buradan çıkmam için bir vizyon, bir değişiklik yapmam lazım. Bunun için arkadaşlar bir sabır enerjisi çalıştırıyormuş aklınızdaki kişi. Ve lütuf arkadaşlar, aslında dikkat ederseniz kolektif enerjilerde benim bu gökkuşağı lütuf kartım mutlaka çıkıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü anlaşılan şu ki ilişkiye çok fazla değer veren, emek veren ve kaybedildikten sonra kıymeti anlaşılan grup benim kolektif arkadaşlarım, beni seyredenler. Çünkü hep ilişki sekteye uğradığı zaman veya kişi yalnızlaştığı zaman hep böyle bir dönüş enerjilerinde diyor ki evet ben gittiğim yerde verdiğimi alamadım, aldığımı da veremedim. Yani benim hayatımdaki lütuf sensin diyor arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Bir de sizinle ilgili enerjilerine bakalım.
Hadi bakalım. Peki sizinle ilgili enerjilerine doğrultuda bakın arkadaşlar, kaygısı var. Kaygılı. Neden diyelim? Eli kolu bağlı durumları var arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Bakın kıskançlık. Şimdi bu kartlar tamamen bakın hile, aldatma, kıskançlık ve kıskançlık verdi. Şimdi bu ne demek? Aranızda kesinlikle arkadaşlar bu yukarıda düşündüğü kişi de sizsiniz ve şu anda da size karşı arkadaşlar tamamen bir kıskançlık içerisinde aklınızdaki kişi kaygılı, eli kolu bağlı, müdahale de edemiyor arkadaşlar. Ama çok fazla bir kıskançlık enerjisi var ve kararsızlıkları varmış arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Komşu olasılıklar diyor ki arkadaşlar, evet güzel, bence güzel. Şimdi diyor ki, dedik ki sizinle ilgili enerjilerine doğrultuda dedik değil mi? Evet, diyor ki kaygıları var. Çünkü hakikat ve gerçeğe daha yeni vakıf olmuş arkadaşlar. Ve sessizlikte acı çekiyordu. Eli kolu bağlı dedik ya arkadaşlar. Bakın eli kolu bağlı çünkü yaptıkları var geçmişte. Şöyle ki daha çok arkadaşlar gerçekten kolektif enerjisinde ceviz kabuğunu doldurmayacak mazeretlerle kopukluk, ayrılık. Bu şekilde düşünün. O da onun farkına ve diyor ki eli kolu bağlı olma durumunda sessizlikte acı çekiyor. Çünkü yeni fark etti bunu ve yine kıskançlık enerjisinin üzerine dönüşüm. Eskiden diyor o beni kıskanıyordu, şimdi ben onu kıskanıyorum. Arkadaşlar lütfen kendi gündeminize göre alın. Kendi durumunuza göre alın ve evet neydi, kararsızlığı vardı arkadaşlar, evet. Bu tepe çakrasında da düşündüğü zaman evet kararsızlığı tamamen gün içerisinde normal rutinlerinde o kadar çok kökleşmeyle alakalı veya maddiyatla alakalı biraz da psikolojisi sorunlu, orada çok düşünmüyor da sanki böyle daha çok bir çok ihtiyacı olduğunu fark ettiğinde size böyle bir böyle anda evet diyor kararsızlığı var ama acaba ne yapabilirim? Bu konuyla alakalı neyi yapsam uygun olur? Çünkü ben ne zaman elimi ayağımı bir şeylerden çeksem hep o zaman fark ediyorum diyor. Bu kararsızlık enerjimden çıkmam lazım diye diyor arkadaşlar. Peki komşu olasılıklar neydi? Evet arkadaşlar diyor ki burası da güzel, aklınızdaki kişi benim sana böyle yapmamla alakalı diyor arkadaşlar. Acaba diyor farklı birini hayatına aldın mı? Komşu olasılıklar neydi? Diyor ki evet akıllıca seçim. Aslında benim sana faydam olmadı. Bugüne kadar bu şekilde düşünün aslında. Ve ben çok küçük bahanelerle aslında şöyle küçük bahanelerle birçoğuna göre çok olabilir ama büyük bahane olabilir.
Ama aslında toparladığı zaman hiç çözülecek, çözümlenmeyecek konular değilmiş arkadaşlar. Ve diyor ki evet ben kaygılıyım şu an. Ben ulaştım bazı hakikate, anladım. Evet ama elim kolum da bağlı, şimdi bir şeylerin değişip dönüşmesi lazım ama seni de çok kıskanıyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Bir düşünüyorum aslında. Ve bakın komşu olasılıklar, yani diyor ki acaba hayatına benden daha iyi birini aldın mı diyor arkadaşlar. Çünkü sen daha akıllıca seçimler yapabilirsin diyor arkadaşlar. Evet, devam edelim lütfen. Evet, diyor ki bırakmak. Neydi bu arkadaşlar? Kaygı. Diyor ki evet kaygılıyım. Çünkü hakikate yeni vardım diyor ve ben bu kaygı durumunu bırakmam gerekliliğini anlıyorum aslında. Kaygılanmamam lazım. Evet arkadaşlar, lotus çiçeği diyor ki evet sessizlikte acı çekiyorum biliyorum. Elim kolum da bağlı ama kesinlikle diyor ben bu döngüden çıkacağım tekrar yeniden diyor arkadaşlar. Bir kıskançlık enerjisi vardı. Değişim dönüşüm olması gerekiyordu arkadaşlar. Orada da bir rüzgar olacak, bir olay aktivasyona geçecek diyor arkadaşlar. Çünkü aranızdaki bir kıskançlıktan dolayı bir taraf aniden aklınızdaki kişi duruma sanki müdahale edecekmiş gibi görünüyor. Evet, beslemek. Şimdi kararsız diye arkadaşlar. Burada da tepe çakrasında düşünüyordu. Ne yapabilirim? Değiştirebilmek için, dönüştürebilmek için ne yapabilirim? Evet, böyle elini ayağını daha çok çektiği zaman, daha doğrusu arkadaşlar kaybettiğini fark ettiği zaman ve siz gibi kimse olmadığını anladığında düşünün bu enerjiyi bu şekilde düşünüyor. Ben bir şeyleri kafasında bir şeyleri besliyorum diyor arkadaşlar. Bakın bir şeyler besleniyor. Neyler besleniyor? Hakikate ulaştı. Tekrar seninle olmalıyım. Evet, bir şeyler değişip dönüşmesi lazım. Çünkü geldiğim noktada bir kıskançlık enerjisi içerisindeyim. Demek ki benim sana gerçekten duygularım varmış diyor. Kaybetmeden dolayı da kaygılıyım diyor arkadaşlar. Beliriş, bakın komşu olasılıklar, akıllıca seçim ve beliriş. Diyor ki evet sen farklı olasılıkları, farklı birilerini hayatına aldın mı? Çünkü senin gibi bir insan çok daha akıllıca seçimler yaparsa çok daha iyilerini alır. Ben biliyorum diyor arkadaşlar ve bu benim kafamda artık net olarak belirlendi. Yani neden kaygı çalıştırıyormuş kıskançlık enerjisi arkadaşlar? Evet, ben bunu fark ettim ki benden çok daha iyilerini sen bulabilirsin diyor arkadaşlar. Kıskandığı ve kaygı çalıştırdığı durum buymuş arkadaşlar. Devam edelim. Evet. Hadi bakalım.
Evet, düşmanlık enerjisi. Arkadaşlar kaygılıyım çünkü evet kendimi sana düşman ettim diyor ve hayatımda evet bir fırtına. Bakın hayatımda bir fırtına enerjisi var. Çünkü diyor ben bazı durumlarda fırtına enerjisi var. Ama diyor ben bu döngüden, bu düşmanlıklardan bunu bir fırtına enerjisi arkadaşlar o açığa çıkacakmış. Aradaki belki kıskançlıktan kaynaklı bir durum söz konusu olacak ve oradaki durum tamamen diyor bir kısım enerjiye göre başka bir kutuba gitmeyi anlatıyor burada. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Evet diyor ki arkadaşlar aklınızdaki kişi, ben ikinci bir durum olarak alın. Ben seni kendime düşman ettim ve birçok kasırga ve fırtınalar içerisinde şu anda ben yönümü bulmaya çalışıyorum ve gittiğim yerden, döneminde gittiğim yerden bakın arkadaşlar, yani bıraktığım, seni düşman ettiğim kendime ve fırtınalarla bıraktığım seni arkamı dönüp gittiğim yerden bugün seninle hem tensel arkadaşlar hem iletişimde çok iyi, ikinci çakrayı anlatır bize. Seninle sen olman gerekliliğini, her anlamda sen olman gerekliliğini bugün daha iyi anlıyorum. Çünkü çiçeklenen, bakın bereketlenen bolluk diyor ki benim her anlamda bolluğum. Arkadaşlar ikinci çakra bize hem tenselliği anlatıyordu. Aynı zamanda biliyorsunuz tensellikte çoğalmayı da anlatır arkadaşlar. Yani her anlamda hem hayata bakış olarak hem aşksal olarak hem iletişim hem duygusal kesinlikle diyor. Evet seni arzuluyorum. Evet çünkü benim bolluğum, bereketim senmişsin diyor arkadaşlar. Ben arkamı döndüm gittim. Evet ama benim hayatımda şu anda fırtınalar kopuyor. Çünkü ben gitmekle evet en büyük düşmanlığı aslında sana değil kendime yaptım diyor aklınızdaki kişi. Evet bu durumun evet düşmanlık enerjisini değiştirmek istediğini arkadaşlar ve bir kupa üçlüsü neydi? Nişan törenini, barışmaları, engelse engellerin kalkmaları, üçüncü kişi durumu varsa onların o durumun sona ermesi. Evet diyor ki ben evet böyle istiyorum, bu durumu tamamen düzelmesini istiyorum. Evet bir fırtına ama şu anda kendime güvenim yok diyor arkadaşlar. Ondan dolayı kendi hayatımda da bir fırtınalarla mücadele ediyorum diyor. Ve evet temel başarılar ben gittiğim yerde diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle ben bu durumdan gittiğimde yine sana gelmek istedim. Bir. İkincisi de ben şu döngüyü bitirdiğimde, şu döngüyü, bu fırtınaları, düşmanlık enerjileri bitirdiğimde sana gelmekle bir başarı elde edeceğim diyor arkadaşlar.
Evet, buradaki neydi? Aşk anıları. Evet, şimdi neyin üzerine verdi? Evet arkadaşlar, ikinci çakranın üzerine. Diyor ki evet ben seni sürekli düşünüyorum. Özellikle arkadaşlar ne zaman kaybettiğimi anladığımda aslında. Yani eldeki, cepteki değil eldeki, yani daldaki kuş olunca derler bir kelime. Bu da böyle diyor. Ne zaman anladım? Evet, senin hayatta ne kadar başarılı olduğunu, seninle ikimizin iletişiminin ne kadar güzel olduğunu, aslında hayatımdaki özelliğini diyor arkadaşlar. Evet, düşündükçe düşündükçe bunları birleştirdim ve evet kıskançlık enerjilerim hele ki, hele ki benden daha iyilerini bulabileceğini artık bilmem, aklında komşu olasılıklarım bile olması durumunda diyor. Şu an bunlardan dolayı kaygı çalıştırıyorum diyormuş arkadaşlar. Ama söylediğim gibi kıymet ne zaman olmuş? Bir şeyler böyle kaybetme korkusu geldiği anda arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bunun üzerine de tanınma ve ödül. Diyor ki ben bunu biliyorum, bunu söylüyorum. Benim hayatımdaki bolluk, bereket, verim senmişsin diyor. Bunu anladım. Evet, benim hayatımdaki ödülüm de senmişsin. Beni topluma katan da senmişsin. Bu hayatta kök hücre demiştik arkadaşlar. Kök çakrası. Yani bu hayatta beni ayakta tutan aslında de senmişsin. Bunu çok daha iyi anladım diyor arkadaşlar. Devam edelim. Evet. Evet. Uyandırma çağrısı. Evet arkadaşlar neydi? Bir düşmanlık enerjisi vardı ve kutlama istiyordu. Yani bunların bu enerjiyi değiştireceğim diyor. Bu enerjiyi değiştireceğim. Kesinlikle biz seninle barışacağız. Engel varsa engel kalkacağız. Kalkacak arkadaşlar. Eş durumları varsa ayrılma, onlar barışacak. Bakın diyor ki evet ben bunun için uyarıldım. Evet artık uyandım diyor arkadaşlar ve içgüdüsel olarak uyandırıldım diyor arkadaşlar. Evet, yani içgüdülerim bana yaptığımın yanlış olduğunu söyledi ve diyor kendime güvenimle alakalı da bir sorunum vardı ama burayı toparlamam lazım. İçgüdülerim bana harekete geç diyor aklınızdaki kişi sizinle ilgili enerjilerde. Da evet arkadaşlar, kuvvet, temel başarılar. Benim başarım diyor, bakın benim başarım tamamen seninle bir araya geldiğimde oluyor. Bütün dağları sanki aşıyormuşum gibi geliyor ve kuvveti de senden alıyormuşum diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi döktürüyor bugün. Hadi bakalım.
Mağara ve sığınak. Evet, düşündüğüm zaman, bakın düşündüğüm zaman aşk anıları, bakın neydi? Evet, her anlamda ikinci çakra hem tensel hem duygusal hem hayata devamlılık olarak hem iletişim olarak bütün güzellikler ikinci çakra, bunu düşünüyorum diyordu ya arkadaşlar aşk anılarında diyor ki sığınakta, yani mağaranın içerisine kapatılmış hissediyorum kendimi şu an, bunlardan yoksunum çünkü anıları düşündükçe düşündükçe kendimi hapis gibi hissediyorum diyor. Hadi bakalım yanardağ havalilik. Havalilik. Şimdi diyor ki arkadaşlar öyle bir şey olacak ki diyor. Bolluk, bereket, verim. Neydi bunun üzerine ne vermemişti bize? Tanınma. Evet. Ben seninle bolluğum, bereketim. Sen benim yanımda olduğunda ben bu durumdayım. Herkes beni senle bütünlüyor diyor arkadaşlar. Ve bunun üzerine de evet yanardağ aniden, evet aniden bu şeyler birden tekrar yeniden patlayacak ve doğacak, bunu biliyorum diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Şimdi evet şöyle yapalım. Son olarak devam edelim. Bir netleşelim bakalım. Enerjisine devam edelim. Evet arkadaşlar söylemiştik finansal sıkıntılar, yani kök çakrada finansal sıkıntılarından bahsetti bize. Aslında dedi benim yönüm de sensin, duygum da sensin, ay tanrıçası. Diyor ki arkadaşlar bu kart bize nereye gidersem gideyim her yönüm sensin diyor. Ve evet şefkatli bağlantılar burada da diyor ki evet her anlamda özlüyorum seni ama sahip çıkmanı da özlüyorum. Hayata devam edebilmek için elimden tutmanı da özlüyorum. Her anlamda arkadaşlar yönüm de sensin, duygum da sensin. Kolektifte arkadaşlar bir kısım maddi anlamda destek olduysa kendisine bundan da bahsediyor bir kısım. Ama evet şu an elim kolum bağlı diyor. Çünkü evet burada da çıkmıştı arkadaşlar. Tepe çakrası düşünüyorum diyor arkadaşlar. Elimi ayağımı çektiğim zaman düşünüyorum. Çünkü hem maddi anlamda zorluk yaşıyorum diyor. Hem de arkadaşlar diyor ki elimi kolumu bağlayan durumlarım hiçbir şey, hiç bahane, yani geçerli bir bahane olmadan gidişimi nasıl açıklayabilirim bugün geldiğim noktada diyor arkadaşlar. Evet, korku içinde hapsolmuş. Arkadaşlar aklınızdaki kişinin maddi anlamda gerçekten büyük sıkıntısı var. Aynı zamanda da çok da böyle mutlu, hayatıma devam edeyim, sabahları çok güzel uyanmıyor yani. Onu söyleyeyim size, bayağı sıkıntı içerisinde. Evet, benim yönüm duygum sensinin üzerine yine sakral çakra verdi arkadaşlar. Yani yine bir tensel, iletişimsel, daha tutkulu, aşk, sevgi, bakın daha tutkulu, benim yönüm sensin. Evet ama şu an çok fazla maddi sıkıntı ve zorluk içerisindeyim.
Evet diyor arkadaşlar, büyük ihtimal kolektif söylediğim gibi madden bir destek olmuş olabilirsiniz. Veya birileri tarafından destek verdirtilmiş olabilirsiniz. Buradaki durumunda kişinin evet sıkıntısının sanki siz gittikten sonra daha bir fazlalaştığını söylüyor. Bir de biraz diyor bir uzaklaşmıştık bu durumda diyor arkadaşlar. Hani ayrılık enerjisi bizi uzaklaştırdı mı yoksa benim sana karşı hiçbir duygumda bir uzaklaşma yok diyor arkadaşlar. Bakın bahçe ve kapı, hoşnutsuzluk ve can sıkıntısı. Evet, ben şu anda maddi anlamda da sıkıntılı olduğum için evet bu anlamda da bu durum beni çok fazla sıkıntı içerisine sokuyor. Kendi içimde çok sıkılıyorum diyor arkadaşlar. Evet ve manevi güç. Evet arkadaşlar bakın manevi güç. Diyor ki evet ben toplayacağım. Yukarıda da bir güç kartı vermişti arkadaşlar, dikkat ettiyseniz. Şimdi kişi hem madden yoksun arkadaşlar hem manen yoksun. Şimdi bir insanın maddiyatı varsa maneviyatını arar, duygu boşluğunu arar. Duygu tarafı varsa madde tarafına bakar ama aklınızdaki kişinin iki tarafında da şu an eksiklik var büyük ölçüde. Çıkış, bakın buradan çıkış arkadaşlar, gördünüz mü? Finansal sıkıntılardan, korku içinde hapsolmuşlardan çıkacağım diyor arkadaşlar size ve aşk. Hadi bakın. Bu kesinlikle yakın bir zamanda arkadaşlar kolektif enerjisinde çok yakın bir zamanda müthiş bir iletişim trafiği olacak. Özellikle çok özlem ve ateşli diyebilirim size. Evet, devam edelim. Güç. Evet arkadaşlar, benim her anlamdaki gücüm senmişsin diyor arkadaşlar. Bakın hem sevgi anlamında hem her anlamda arkadaşlar elini tutmak, bakın destek olmak, her anlamda evet benim gücüm diyor sensin, bunu fark ettim. Evet bir de evet bir nefes. Şu diyor içinde bulunduğum diyor elim kolum bağlı durumlarımda bekliyorum, gönüllü bekliyorum. Şu hoşnutsuzluk ve can sıkıcı durumlarımdan diyor çıkacağım diyor. Bir nefes alacağım diyor. Bir nefes almam lazım diyor. Ve evet arkadaşlar neydi? Ve geleceğim, ve geleceğim. Ve maneviyatımı da toplamayıp gelmiş olacağım diyor. Konuyu sana nasıl anlatacağım? İşte burayı da toparlamış olacağım bu döngü içerisinde diyor. Ve arkadaşlar müzik ne? Uyum. Zaten bize ne vermişti? Kupa üçlüsünde vermişti orada değil mi? Evet diyor ki evet ben sana geleceğim. Biz seninle tekrar yeniden müthiş bir ilişkiye kaldığımız yerden değil baştan, hiç kötü şeyler yaşanmamış gibi baştan enerjilerle diyor arkadaşlar. Evet güzeldi. Evet güzeldi. Güzel okuttu kendini aklınızdaki kişi. Bizim de hoşumuza gitti. Ne diyelim? Evet bakalım.
Işığınızı kullan kartlarında bakalım kehanet sizsiniz, size ne söyleyecekmiş arkadaşlar. Evet, diyor ki İmrama, nereye yolculuk etmeye çağrılıyorsunuz? Evet, şimdi bunları okuduk değil mi arkadaşlar? Ne anladık? Aklımızdaki kişinin aslında kesinlikle sizinle görüşmek istediği, evet bazı hatalarını fark ettiği ama dediğim gibi hatasının farkında olduğu için bir anlamda evet gelecek, burada net kolektifin birçoğuna gelecek, bunu anlattı, sıkıntılarından da bahsetti ama şeyde diyor ki size nereye yolculuk etmeye çağırıyorsunuz? Yani geldiğinde isterseniz kabul edersiniz, isterseniz kabul etmezsiniz. Siz ne yöne isterseniz, önce bir içinize bakın diyor. Bakın, önce bir içinize bakın. Nereye hareket etmek istiyorsanız siz devam derseniz o zaman devam diyor arkadaşlar. Evet, bugün de aklımızdaki kişi açılımı böyleydi. Güzel çıktı, sevindik. Arkadaşlar beğenirseniz ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasını Hulusi Kalp'ine niyet etmiştik. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu. Bütünün hayrına olsun.